Herkese selamun aleyküm dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben de çok iyiyim dostlar. Bugünkü dostlar başlıktan da ve kapaktan da gördüğünüz gibi dostlar, bugün Valorant Mobile'de kasma sorununu nasıl çözeceğiz onu anlatacağım bugün sizlere dostlar. Bildiğiniz gibi dostlar, Valorant Mobile'de çoğumuzun başına bela olan kasma problemi ikinci sezondan artmaya başlayacak bu kasma problemleri. Bayağı bir kişinin başını belaya soktu dostlar. Şimdi bunu sizlere nasıl düzelteceksiniz onu göstereceğim. Siz de dostlar emeğe bir saygı olarak bir like atıp abone olabilirsiniz dostlar. Like ve abone bedavadır dostlar. Bildiğiniz gibi iki ay içerisinde bin abone olma hedefim var dostlar. Sizler sayesinde de bin abone olacağım inşallah. İsterseniz nasıl çözülür ona geçeceğiz. Şimdi dostlar ben e, Apple telefonum üzerinden göstereceğim. Kullandığım telefon Apple olduğu için siz de bunları yapabilirsiniz. Android üstünden de kısadan anlatacağım. Şimdi dostlar Apple telefon kullananlar genellikle bunu yapsın e, her maç içinde ya da maç sonunda. Buraya dostlar geliyoruz. Safari. Buradan Safari'yi buluyoruz dostlar. Bunu bir kere tıklıyoruz. Buraya geldikten sonra dostlar aşağıya iniyoruz. Buraya geliyoruz dostlar. Aşağı iniyoruz. Ve dostlar geçmiş ve web verilerini sil diyoruz buradan dostlar. Çünkü bu bizim telefonumuzu birazcık rahatlatacak dostlar. Bunu geçmiş ve verileri sil dedikten sonra dostlar çıkıyoruz. Buradan bir kere daha. Erişilebilirlik kısmına geliyoruz dostlar. Buradan erişilebilirlik kısmından buradan dostlar dokunma bölümüne geliyoruz. Dokunma bölümüne geldikten sonra Activity Touch var. Bunu bir kere açıyoruz dostlar buradan. Bunu açtıktan sonra dostlar iyicene izleyin. Bu önemlidir baya. Buradan dostlar telefonumuzu yukarı kaldırıyoruz. Ve buradan dostlar kapatma tuşuna basılı tutuyoruz. Dostlar kapatma tuşuna basılı tuttuktan sonra orada e, kilit ekranı şeyimiz gözükecek. O gözüktükten sonra dostlar ana ekran düğmesine bilemedim otuz, bilemediğim bir dakika böyle basılı tutacaksınız. Ondan sonra telefonunuz normal şifresini girecek. Gayış gibi akacak telefonunuz. Ben şu anda kapatıyorum bunu. İsterseniz siz açın bunu, kapatın bunu, fark etmez. Şimdi dostlar buradan geliyoruz. Buradaki e, şeyleri falan siliyoruz. E, buradaki arka plandaki şeyleri girdikten sonra siliyorsunuz. V P N'iniz olur, şey olur, onları silin. Genelde arka planda fazla bir şey bırakmayın dostlar. Şimdi dostlar telefonunuzda sallıyorum, bakın şu anda bende kaç gigabayt alan var? beş nokta yirmi dokuz gigabayt alan varmış mesela. Ben şimdi e, altmış dört gigabaytlık telefonumu kullandığım için bana telefonun önerdiği şey diyor ki on gigabaytın on gigabaytın aşağısına düşerse bu telefon kasar. Kastığı için de e, ne bileyim videolarımı çekemem, videolarda sıkıntı yaşarım, şey vesaire vesaire, onlar çok kötü olur.
Dostlar, buradan da sonra ne yapmanız gerek? Telefonda alan açmak istiyorsunuz. Dostlar, burada gördüğünüz gibi TikTok mesela, buradan uygulamayı kaldır diyorsun. Videoyu çek, editle, sonra tekrar yükle. Bu şekilde de yapabilirsiniz dostlar. Bu arada Valorant Mobile niye bu kadar şey yapıyor? Ben de anlamış değilim. Bu arada dostlar, kimsenin önermediği yazılım güncellemelerinizi yapmanızı öneririm. Çünkü yazılım güncellemelerinde ekstra e, sallıyorum mesela bug fix olur, gereksiz dosyalar olur önceki güncellemeden gelen. Onları kaldırıyor, siliyor dostlar. Bence ben size uyarırım. E, uyar konuşamam. Bence siz de yapmanız lazım dostlar. E, demek istediğim bunlar dostlar. Şimdi yine oyunumuza geçiyoruz.
Valorant Mobile'de çok ping alıyorsun. Şikayetçi mi oluyorsun? Adamlar seni senden önce mi vuruyor? Bunun artık hiçbir önemi kalmadı. Artık GearUp sayesinde rahat ve hızlı bir şekilde e, düşmanlarını yok edebilirsin dostlar. Çinlileri yani artık yok edebilirsiniz dostlar. İsterseniz bakın şu şekilde gösterelim Gear Up'ı. Bedava ve ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz dostlar. Hemen bakın şu anda giriyoruz uygulamamıza. Valorant'ı başlattı dostlar. Standart, dinamik bir şekilde bakın önceki pinglerimde dostlar daha yüksek alırken şimdiden daha düşük alıyorum dostlar. İsterseniz bu oyun içi bir V P N'imizi görelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi yandaki aldığımız, e, ping değeri yüz on yedi ping'e kadar görüyoruz ve diğerdeki, e, GearUp olmadan ki kullandığımız ping değerleri dostlar yüz seksen dokuz iki yüz civarları görüyoruz. Siz de GearUp'ı Play Store ve App Store üstünden bedava yükleyebilirsiniz. İsterseniz videomuza geçelim.
Şimdi dostlar oyunumuza girdik. Gördüğünüz gibi şu şekilde lobimiz, mobimiz, ekranımız tam. Dostlar şimdi de oyunda yapmanız gereken planlardan bir tanesi ayarlar kısmına giriyorsunuz dostlar. Buradan ayarlara geldikten sonra aşırı yüksek cart curt bu muhabbetlere hiç girmeyin dostlar. Bunları hiç yapmayın. Buradan bunu seçiyorsunuz dostlar. Bir de olursa bunu seçiyorsunuz dostlar. Çünkü e, bu altmış F P S zaten bu sabit veriyor. Ama benim size önerim dostlar, bunu kullanın. Ben bunu yapmıştım şimdilik. Ama bunu kullanmanızı öneririm dostlar. Özellikle e, oyunlarda vesaire daha e, şey oluyor. Daha iyi oluyor. Daha güzel oluyor. Eğer dostlar video çekmiyorsanız ya da benim gibi video şey yapmıyorsanız dediklerimi yapabilirsiniz. Eğer video çekenler varsa dostlar, arkadaşları inan olsun ya da ne bileyim duoları inan olsun, video çeken dostlarımız varsa arkadaşlar bakın, oyundaki mikrofonunuzu açmayın. Oyundaki mikrofon genellikle e, karşı ses şeyine şey yaptığı için genellikle oyununuzu iki katı daha fazla kastırır, iki katı daha şey yapar. E abi ben şimdi bu donma kasma sorununu nasıl çözeceğim diyen kardeşlerimiz için söylüyorum şimdiden ben bunu. Dostlar bakın Trendyol'da vesaire, bakın reklam değil. Trendyol'da hepsi burada da Memo C X sıfır yedi ya da başka güzel güzel fanlar alabilirsiniz. Benim size önerim Memo C X sıfır yedidir dostlar. Ben e, sipariş ettim, inşallah gelir. E, sizlere kullanmasını önerdiğim fanlardan bir tanesi budur dostlar. Çünkü telefon ne kadar ısınırsa telefon o kadar yavaşlar, arkadaki devreler o kadar durur.
Bir de dostlar iPhone'larda bildiğiniz gibi daha fazla daha iğrenç bir sıkıntılardan biri olan ekran kararma sıkıntısı da var dostlar. Ekran kararma sıkıntısını da eğer çözmek istiyorsanız dostlar, dediklerimi yaparsanız bir tane masa başı ya, fan ya da e, benim önereceğim olan telefon fanlarını kullanabilirsiniz dostlar. Bunlar en büyük şeylerden bir tanesidir. Şimdi dostlar e abi tamam biz iOS'u iOS'u öğrendik. İyi güzel hoş. Android için kasmayı nasıl durduracağız diye soranlar olursa dostlar. E, dostlar Android için kasmayı da normal bir şekilde telefonunuzdaki şeyleri, gereksiz fotoğrafları silerek de yapabilirsiniz dediğim şekilde gösterebilirim. Ve dostlar e, önerebileceğim ama çoğu kişinin yapmasını e, şey sıkıntılı bulduğum şeylerden bir tanesi de telefonu formatlamaktır dostlar. Telefonu formatlayınca e, telefon daha açılır ve daha sanki sıfır yeni almış gibi kutusundan çıkarmış gibi e, kalır. Oyunu ilk yüklediğinizde tabii ki de ilk günden daha daha performans vermesini beklemeyin. İlk günden hiçbir şey performans bekler. İkinci günde bakarsanız oyun eskisi gibi olmaz. Ben şu anda formatlamamın nedeni kart bilgilerim vesaire, YouTube kanalı, cartçut cartçut her şeyimin bu telefonun içinde olmasıdır dostlar. Demek istediğim bu dostlar, sizlere şu anlık e, yapabilecekleriniz bunlardır. E, Android kısmı içinde söyleyeceğim şeylerden bir tanesi de dostlar, genellikle Chrome, Google vesaire bu uygulamaları kaldırmalarıdır. Çünkü Google ve Chrome RAM kapasitesini mesela sallıyorum sekiz gigabayt RAM'inin üçünü Google ve Chrome yer. Benim size öğreneceğim uygulamalardan bir tanesi dostlar Opera'dır. Opera'yı harici tarayıcı olarak kullanmanızı asla önermem. Harici tarayıcı olarak kullanma seçeneğini uygulamayın dostlar. Normal bir şekilde Google Chrome'u silin. Opera üstünden devam edin. Ben sadece Google Chrome'u vesaire silin diyorum. Gmail vesaire onları silmenize hiç gerek yoktur. Onları silmeyin zaten. Onlar hiçbir şeye yaramaz. Demek istediğim bunlar dostlar. Önemli olan şeylerden bir tanesi telefon soğutucusudur. Fandır. İkinci olan şey telefonla alan bırakmaktır. Eğer içerik üreticisiyseniz vesaire video çekiyorsanız fan e, ve alan bırakmanız bayağı önemlidir. Ve de dostlar telefon alıyorsanız bakın bunu e, özellikle dinleyin. Telefon alıyorsanız iki yüz elli altı ve yüz yirmi sekiz gigabaytı geçmeyecek modelleri alın. Benim size önerim iki yüz elli altı gigabayt bir telefon modeli almanızdır. iki milyar daha fazla verip yüz yirmi sekizden daha iyi iki yüz elli altı alabilirsiniz. Bence bunları yaptıktan sonra dostlar tamamen bir altmış F P S ya da doksan F P S, e, altmış F P S doksan bilemedim yüz yirmi hissiyatlarında oynayabilirsiniz. Bir de dostlar demek istediğim telefonları kullandıkça, e, zaten yıpranır, aşınır, daha kötü olur. Yani yıpranan aşırı dediğim performansı git gün geçtikçe daha fazla düşer. Android tarafı güncellemeleri sorarsanız dostlar Android tarafı HyPOS ve, e, ben Xiaomi için konuşuyorum. HyperOS diye bir güncellemesi varmış dostlar onun. Onu, e, yapmamanızdır dostlar. Çünkü Android tarafında bildiğiniz gibi, e, güncelleme geldikçe telefon eskitmeye çalışırlar. Bir de dostlar demek istediğim bunlardır. E, tabii ki de ben bugün bu videonun arkasına bir gameplay vesaire bırakmayacağım. Bugünlük de böyle olsun. Dediklerimi yaparsanız dostlar çok rahat bir şekilde telefonunuzda rahat bir oyun oynayabilirsiniz dostlar. Her neyse dostlar, kendinize çok dikkatli bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.